Gel. Hatunu bugün kapı gene kilitli hatun. <laughs> Bekleyeceksin. Arkadaşlar kapı kilitliymiş, Derya çıkamadı. Açalım bunu. Ha. Gel ya gel. Gel hayatım gel. Açtım bak. Bütün kapılar sana emrinde amade. Hadi canım hadi. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ya şu anda betonunu bir attırabilseydik he. Tamam tutarım tutarım. Buranın betonunu attırmak hatun. Sola dön, ileri boş. Ha. Allah billah. Vallahi severim. Ey hayatım. Kim alayım? Odun, bu da odun kırıyorum ya sonra. Neyi alayım? <laughs> Harekete bak. <laughs> Kızdı mıydı böyle sinirinden deliriyor böyle. Zavallı ceylanım benim. Bak halı burada hatun.
Bak şu ikisinin arasına serebilirsin duvarı.
Tamam. Öyle yapacağım.
Hadi namazları kılalım. Benim telefonu getir.
Ne yapacaksın?
Benim telefonu getir.
Tamam getireyim hadi. Tavukları bırakayım mı ne?
İçine girerler.
Nereden gelecekler? Bakayım. Yok kız giremez. Giremezler giremezler, kapattım. Ne var ne? Ne var? Ne bas bas bağırıyorsunuz? Kızlar. Hı. Gelme kız. Gelme kız. Git gelme. Aha geldi ha. Sen de gel. <laughs> Gel hadi gel hadi gel. Ha Cesim geliyor ha ha. Ha aha aha aman. Şunlara bak şunlara bak. Abba. Gördün mü? Nasıl uçuyor? Sakın çimlere girmeyin tamam mı? Sakın girmeyin ha. Vallahi bozuşuruz ha. Giremezsiniz gerçi de. Cesi, Cesi nerede kız? Cesi. Cesi hangisi der ya? Bak başta gidiyor bak bak. Yarış ediyorlar. Bak çiçeğimi koparmışlar bak. Hainlere bak. Yürü kız. Yürü ben. Yürü. Sizi gidi hainler sizi.
Yürü kız. Kız yürü. Kara kız yürüsene. Şöyle bak lan. Aha yakaladım. <laughs> Gel kızım gel. Gel bebeğim gel. Gelsin mi bu? Yok. Kız yürü. Uçayım onları ben dur. Elime bir kova alayım bak nasıl geliyorlar hepsi. Cü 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 cü. Şunların gelişine bak bak. Benden önce giriyorlar içeri. Cü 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 cü. Gel kuzum. Ya ben basacaktım size. Gel kuzum gel koş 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 koş. Yürü gidin şöyle. Git tutar. Ya gelme yasak. Gördün mü? Aman gelme. Ha. Tamamdır. Hatun. Ay bardağımı alayım. Şunu alayım. Bunları yıkayacağız. Ha bu ne geziyor burada? Kız ya. Gel. Gel kızım gel. Gel buraya. Gel kızım. Geç şurada ben. Seni gidi hain seni. Ölme kız. <laughs> Gel ya bunlar. Abo. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Beni de görmüyorsunuz tabi. Ben şöyle bir kendime göstereyim. Tamam. Deryacan kabak istemiş. Kabak aldım. Bulaşıkları da yıkadım tabi bu arada. Şimdi kabak yapacağım. Kabak yemeği. Oo, soğan da güzelmiş. Derya sevse sevse ne sever? Kabak sever. Bu bıçak, bu kez doğrama bıçağı değil. Hı. Kabak yemeği yapalım ya.
Burada hallolsunlar. Allah Allah, kabak nerede ya? Deryacığım kabak nerede Derya? Ha. Yok mu ki? Kabak demiştim ya, kabak kabak. Buldum kabağı. Şunu alalım ya. Ben yeter mi ya? Yeter. Bir tane daha alalım. Onu da şey yaparız. Kızartırız. Kızartmayı da seviyor ya. Sallallahu ala Muhammed Allahu aleyhi ve sellem. Allahu ala Muhammed Allahu aleyhi ve sellem. Kabak da yapışıyor şuraya ya. Bunu beceremedim. Sallallahu Seyya. Havuç doğrayalım mı kabağın içine? Ha. <laughs> Ben de bilmiyorum. Gördün mü? Oldu oldu.
Ne oldu? Kapağını bulalım mı? Buna bir bardak sıcak su olsa yeter. Böyle biraz pişsin. Önce bu yeter ya. Hı. Tamam. Fazla su olmasın.
Hayırlı akşamlar.
Deryam acıkmış, yemek hazırladım.
Evet, evet. Hava aldım aldım. Acıktım.
Neymiş bu? Oo, kabak yemeği unuttum. Hı.
Peygamber yemeği kabak.
Evliyalar, enbiyalar, peygamberler yemeği yemiş.
Evet.
Neyle koyacağız oğlum?
He. Kaşık, bir sürü kaşık çeşidi. Bunu da annem hediye etmişti.
Bismillahirrahmanirrahim.
Anneler babalar böyle e, çocuklarının evine böyle kaşık, kepçe, tencere hediye etti mi bereketli olurmuş. Bunu annem hediye etmişti değil mi? Bu, e, bu pencere açık kalsın da hem hava gelsin hem çabuk soğusun.
Arasat et. Hı. Ha. Pencerede biraz kapanmış. Meyve suyu ister misin?
Nasılsınız? Nasılsınız? İyi misiniz?
Hatun. Hakiki bak.
Aba.
Doğal. Simsiyah. Bu nedir? Vişne suyu ben yaptım.
Evet. Ben yaptım.
Hep ben yapıyorum zaten. Ekmeğimiz nerede? Burada burada. Kaşık burada. O kaşık var orada. Hı. Kaşık buralara koy.
Aa, peçete lazım bana da.
Peçete mi? Onu da getir zaten koy. Tut bakayım. Hı. Şunu şöyle silelim mi?
Sen bir otur.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Allah'ın rahmeti bereketi üzerinize olsun. Yemek yiyelim buyurun. Bu, bu yemek evliyalar, enbiyalar, peygamberler yemeği.
Şöyle.
Resulullah çok severmiş bu yemeği, kabak yemeğini. Bakın ondan şey yaptık işte. Şöyle koyalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Bunu dökünce çekeyim de.
Neyse. Ekmeği niye koyalım bak.
Elimde
Şöyle koyalım da.
ekmeğin parçası kalsa. Hı.
Hı hı.
Şunu ben önüme tutayım.
Olur. Bunu şöyle yapalım.
Ya her gün vitamin mi almam lazım?
Ya yanman lazım hadi. Şöyle koyalım. He. Hadi.
İçeyim meyve suyu.
Tamam abi sana vitamin. Nasıl, güzel mi? Şifa olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Masayı sana çek, sen yedireceksin.
Tamam çekin masayı. Önce ben yiyeyim.
Sen önce test et, sıcak ya.
Sıcak değil de. Tuzu yok. Hiç yok.
Aba. Tamam.
Böyle bir dakika. Hı.
Heh.
Tuz atmamayayım ya. Attım da az attım. Çok az attım. Yemekte de tercih ettim. Ha. Tuzda çare var da tuzda çare yok.
Evet.
Ya yiyeceksin ya dökeceksin. Çok güzel yaptın ha. Bana böyle. Ha, al böyle. Sıcak mı? Hı. Bak.
Tuzu fazla kaçtı.
Öyle bir şey olmaz.
Ama bana iyi gelir.
Karıştırmadık ya.
Tansiyon düşük diye iyi gelir.
Zeytin.
Önce bol bol suyunu alalım ekmekle.
Ha. Sonra.
Yoksa dökülecek.
Dökülmez, dökülmez.
Beni kırmadığın için teşekkür ederim. Sen kabağı benim kadar sevmiyorsun. Ama benim için yapmışsın. Allah razı olsun.
Sağ olasın. Şifa olsun hayatım. Bir tane kabak sana ayırdım ha.
Hı.
Kızartıyorsun diye.
Tamam.
Kabağı niye çok seviyor acaba?
Bilmiyorum. Seviyorum niyeyse.
Ramazan'ın birinde bir hoca bir köye imam olarak gitmiş camiye. Ramazan girmiş. Köylünün bir tanesi demiş ki hanım demiş hocaya davet edelim demiş. Olur da o da olur demiş. Buyursun gelsin, hazırlık yapamadık ama ne pişirdin, kabak pişirdin. İyi tamam demiş. Geri çevirek değil ya.
Hoca davet ediyorlar. Hocam diyor kusura kalma diyor. Hazırlıksız yakalandık. Hanım da şey yapamadı, yapamaz, şey yapamamış.
Kabak var diyor.
Kabak var. Oo demiş kabak.
Pek severim.
Evliyalar pek severim.
Pek severim kabağı demiş.
Evliyalar, enbiyalar, peygamberler yemeği demiş.
Ramazan'da her akşam bir yere davetliymiş hocam.
Her akşam kabak, her akşam kabak.
Ertesi günde komşusu görmüş. Demiş ki, kabak pişirdim pek severmiş kabağı demiş. Oo ben de yapayım demiş öbürü. Herkes kabak yapmış.
otuz gün kabak
Meyve suyu.
otuz gün kabak yenir mi ya? <laughs> Eline saz almış demiş ki ne? Ben size bir şey söyleyeyim de siz hele bir dinleyin demiş. otuz gün kabak yedim. <laughs> Bir tavuk olsun. Allah kabağı ben de severim ha. Şimdi. Selamün aleyküm, hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Nasılsınız, iyi misiniz? Biz soracak olursak çok şükür Allah bugünden geri koymasın. Elhamdülillah bugünümüze.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Ömrümüzden bir gün daha geçti.
Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti üzerinize olsun.
Amin. Ben güzel olsun.
Senin de üzerine olsun.
Siz nasılsınız? İşler nasıl? İşleriniz kolay mı? Cenab-ı Allah işlerinizi kolaylaştırsın inşallah.
Amin. Bereketlendirsin inşallah.
Aynen bereketli olsun böyle. Helalinden bol eylesin Cenab-ı Allah.
Amin.
Bugün çok güzel fırtına vardı. Dünkünün iki katı.
Evet. Olsun. Vardır Rabbimin bildiği.
Aynen.
Hayırlısı.
Var bunda da bir hayır ha.
Evet.
Allah yarabbim. Allah Allah.
Siz nasılsınız, iyi misiniz? Halınız, keyfiniz?
Allah iyilik versin.
Kimisi şu anda şeye hazırlanıyor. Haca, hac yolculuğuna hazırlanıyor. Kimisi işten gelmiş, kimisi yemek yiyor.
Rabbim. Evet. Biz de böyle bir Köroğlu bir Ayvaz. Yemeğimizi yedik. Oturduk size selam verek dedik.
Ayvaz. Sen Ayvaz ve Köroğlu.
Ayvaz mı? Abo.
Rabbim sizleri her türlü tehlikelerden muhafaza eylesin.
Amin.
Cenab-ı Allah işlerinizi, güçlerinizi kolaylaştırsın.
Amin.
Rızkınızı helalinden bereketli bol eylesin.
Amin.
Cenab-ı Allah doğru yoldan şaşırtmasın.
Amin.
İmandan, Kur'an'dan, namazdan bizi ayırmasın.
Amin.
Rabbim dert verip derman aratmasın.
Amin.
Her türlü tehlikelerden muhafaza eylesin.
Amin.
Cenab-ı Allah hakkınızı hayırlı eylesin.
Amin. Evlerinize huzur, mutluluk dolsun. Rabbim sağlık, sıhhat versin hepimize.
Cümle hastalarımıza şafi ismine şifa nasip eylesin.
Amin.
Şifasız derman, dermansız dert kalmasın inşallah.
Amin.
Hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza deva nasip etsin.
Amin.
Cenab-ı Allah haramı uzak, haramdan uzak tutsun.
Amin.
Haramı evimize sokturmasın.
Amin.
Faizle kredi çeken her kim varsa Rabbim tez zamanda onları doğru yola götürsün, iletsin.
Amin.
Cenab-ı Allah borçlarınızı kolaylaştırsın, kolayca ödeme nasip eylesin.
Amin.
Rabbim sizleri her türlü tehlikelerden muhafaza eylesin.
Amin.
Ölmüşlerimiz var, mekanlarını cennet, kabirlerini nur eylesin.
Amin.
Cennet bahçesine çevirsin Cenab-ı Allah. Günahlarımızı bağışlasın.
Amin.
Rabbim cümlemizi kabir azabından muhafaza eylesin.
Amin.
İmanla yaşayıp imanla huzurunu almayı, Cenab-ı son nefesimize de kelime şehadetle huzuruna teslimiyet şekilde huzuruna varmayı nasip eylesin.
Amin. Rabbim doğru yoldan ayırmasın. İmandan, Kur'an'dan ayırmasın. Bize cennetini nasip etsin.
Kıyamet günü Resulullah'ın hamd sancağı altında cümlemizi haşr eylesin.
Amin.
Arkadaşlar şu anda hacca gitmeye hazırlananlar var, umreye gitmeye isteyenler var. Rabbim bize de nasip eder inşallah. Gitmeyi, orada Beytullah'ta namaz kılmayı, Resulullah kabri şerifini ziyaret etmeyi cümlemize nasip eylesin.
Amin. Şimdi kalabalıktır değil mi çok?
Çok kalabalık şu anda. Bayram arefesi bir de.
Herkes hacı olacak.
Hacı olacak aynen.
Cenab-ı Allah cümlemize nasip eylesin.
Amin.
Hacca gitmek isteyen kardeşlerimiz var, Ümre'ye gitmek isteyenler var. Allah rızası için bize de çok selam götürün. Çok selamımızı söyleyin Resulullah'a.
Evet, benim de söyleyin.
Hanımın da çok selam var, bizim de selamımız var.
Evet.
Çok çok selam söyleyin. İnşallah bir gün bizi de kabul etsin, bizi de çağırsın. Bizim de rüyamıza girsin, Cümmet-i Muhammed'in rüyasına girsin.
Amin.
Onu biz görmeden sevdik, görmeden aşık olduk ona. Bizi Allah onun yolundan ayırmasın.
Ona layık ümmet eylesin.
Ona hayırlı ümmet, Rabbim de kendine de hayırlı kul eylesin cümlemizi.
Amin.
Askerimiz var, polisimiz var, güvenlik güçlerimiz var. Rabbim dağlarda, ovalarda kar, kış demeden bizler için rahat uyuyalım diye nöbet tutan bütün askerlerimizi, polislerimizi, bütün güvenlik güçlerimizi Cenab-ı Allah her türlü tehlikelerden muhafaza eylesin.
Amin.
Cümlemizi dedikodudan, başta nefsimiz olan nefsimizin şerrinden, fitneden, fesattan, şeytanın şerrinden, şeytanlaşmış insanların şerrinden cümlemizi muhafaza eylesin.
Amin.
Filistin'e, Cenab-ı Allah Filistin'e kardeşlerimiz var. Filistin'de savaş var. Rabbim Filistin'e hayırlı bir serinlik, hayırlı bir huzur nasip eylesin.
Amin.
Cenab-ı Allah nurunu tamamlayacak. Rabbim tez zamanda nurunu tamamlamayı nasip eylesin.
Amin.
Rabbim Filistinli kardeşlerimizi huzur erdirsin.
Rabbim zalime fırsat vermesin. Zulüm altındakileri de kurtarsın. Amin.
Cenab-ı Allah onlara yapılan bütün zulüm yapanları Rabbim Kahhar ismiyle kahru perişan eylesin.
Amin.
Dünyanın dört köşesinde bulunan Müslüman kardeşlerimiz var. Doğu Türkistan, Doğu, Myanmar, Arakan cümlemizi, onları cümlesini muhafaza eylesin.
Amin.
Her türlü tehlikelerden muhafaza eylesin. Oradaki hainlerin şerrinden muhafaza eylesin.
Amin.
Gurbetçi kardeşlerimiz var. Gurbetçi kardeşlerimize selam olsun. Allah onların işlerini güçlerini kolaylaştırsın. Onlar da her türlü tehlikelerden muhafaza eylesin.
Amin. Amin.
İşlerini güçlerini kolaylaştırsın. Rızıklarını helalinden bereketli bol eylesin.
Amin.
Cenab-ı Allah onları da tez zamanda sevdiklerine, vatanına kavuşmayı nasip eylesin.
Amin.
Rabbim nasip etsin inşallah Resulullah'ı rüyamızda görmeyi cümlemize nasip eylesin.
Amin. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın. Selam ve duayla. Selamün aleyküm. Akşamınız hayırlı, geceniz nurlu olsun. Peygamber Efendimiz'e rüyanızda göresiniz.
Amin. Ve aleyküm selam.